Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlerle Bybit T R'nin alım satım etkinliğini yarışmasını inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bunun hiçbirisi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen bilgi içerikli inceleme videolarıdır. Bunun altını çizerek videoma başlamak istiyorum. Tekrardan hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Bybit T R'nin yeni etkinliğini sizlere tanıtmak istiyorum. Burada da görmüş olduğunuz gibi Bybit T R Mayıs ayı içerisinde alım satım etkinliği yarışması başlattı. Bu yarışmanın ödül havuzu da yedi yüz yetmiş beş bin T L'lik bir ödül havuzu mevcut. Bunun yanı sıra uluslararası tatil, iPhone on altı Pro Max, MacBook Pro, iPad Pro, Apple Watch serisi, AirPods gibi ödüller ve çok daha fazlası da mevcut. Kayıtın sona ermesine bu kampanyaya kayıt olmak için yirmi iki günlük bir süreniz bulunmaktadır. Gelip buradan kayıt olmak kısmını tıkladığınızda sizin bir ana hesabınız ve alt hesabınız oluyor. Alt hesabınıza bağlayarak gelip buradaki işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsun. Burada görmüş olduğunuz gibi burada da belirtmiş. Bu yarışmaya katılmak için net değerin en az yüz dolar olması gerekmektedir. Bunu sizlere bahsetmek istiyorum. Gelip depozit işlemi yaparak ana hesabınızdan U T alt hesabınıza para transferini yapmanız gerekiyor. Oradan gelip transfer kısmından da kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bağımsız modda yarışın kısmında alım satım etkinliğinizi ana hesabınızdan ayrı tutun. Birden fazla alt hesap ile aynı anda birçok yarışa katılın. Tabii ki siz alt hesap olarak birden fazla bir hesap oluşturabiliyorsunuz. Hepsinde yüz dolar ve üzerinde bir miktar bulunarak da çok daha fazla hesaplarla da işlemlerinizi yapabilirsiniz. Farklı yarışlarda farklı işlem stratejilerini de keşfedebileceğinizi burada bizlere bahsetmiş. Giriş kısmında burada kayıt içinki süreleri, yarışmanın başlayacağı süreleri ve ödül dağıtımının gerçekleşeceği süreleri burada bizlere bahsetmekte. Spot hacim kısmına gelecek olursak da burada görmüş olduğunuz gibi katılımcı sayısını ve toplam işlem hacmini gelip buradan görüntüleyebiliyorsunuz. Aşağıya doğru inecek olursak sıralama kısmından da buradan gelip sıralamaları görüntüleyebilirsiniz. Ödül havuzu kısmında toplam işlem hacmi, ödül havuzu kısımlarını ve minimum işlem hacmine göre buradan gelip ödül havuzu miktarlarını görüntüleyebiliyorsunuz. Yarışmanın kuralları kısmına gelecek olursak yedi yüz yetmiş beş bin Türk Lirası yirmi bin U S D'lik trade yarışması şu anda mevcut. Kayıt dönemi on beş Mayıs'ta başlıyor, on üç Haziran'da son buluyor. Yarışma dönemi de on yedi Mayıs'ta başlayıp on beş Haziran'da son bulmaktadır. Kullanıcılar en yüksek spot işlem hacmine ulaşmak için yarışırlar. İlk yarışma Türk Lirası işlem çiftleri hariç tüm pariteler için geçerlidir. Türk Lirası'nda işlem yapmamanız gerekiyor. İkinci yarışmada da sadece Türk Lirası işlem çiftlerini kapsamaktadır. Gelip bunları zaten size göstereceğim.
Birinci yarışmada on bin U S D'lik ödül havuzu mevcut. Türk lirası pariteleri hariç tüm spot paritelerde gücünüzü göstermeniz gerekiyor. Buradan da gelip toplam yirmi milyon dolar hacim eşiğine ulaşıldığında ödül havuzunun tamamı açılır. İlk sıradaki kullanıcı üç bin iki yüz seksen U S D, yirminci sıradaki kullanıcı ise yüz kırk U S D kazanır. Alım satım yarışması ikinci kısmında da uluslararası tatil, iPhone on altı Pro Max, MacBook Pro, iPad Pro, Apple Watch serisi ve AirPods da ödül havuzunda yer almaktadır. Burada da Türk lirası paritelerinde işlemlerinizi yapmanız gerekiyor. Buradan da toplam işlem hacmi kısmına göre burada alacağınız ödülleri burada bizlere bahsetmiş. Gelip buradaki ödüllerin de miktarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Katılım ve ödüle hak kazanma koşullarını gelip buradan görüntüleyebilirsiniz. Burada gözüme çarpan iki tane kısım mevcut. Minimum işlem hacmi kısmında yarışma süresi boyunca minimum beş bin U S D spot işlem hacmi gerçekleştirilmeli burada bizlere bahsetmiş. Aynı zamanda kimlik doğrulaması kısmına da K Y C bir seviyesinin tamamlanması gerekiyor. Buradan da gelip hükümler ve koşulları da görüntüleyebilirsiniz. Zaten videonun açıklama kısmındaki linklerde etkinliğin bütün detaylarını bulabilir. Aynı zamanda bir referans bağlantısı bırakacağım. Oradan da gelip benim referansımda Bybit T R'ye kayıt olup etkinliklere ve yarışmalara katılarak ödüller de kazanabilirsiniz. Güzel bir ödül olduğunu düşünüyorum. Etkinliğin tabii ki ödül havuzunun miktarı da gayet yüksek. Gelip normalde bir yerde işlem yapıyorsanız burada işlem yaparak bu ödülleri kazanma imkanları sizlere sunuyorlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoların devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.